DyorEX ekranlarından herkese merhabalar, ben Özge. Bugün sizlerle gündemdeki haberleri incelemek istiyorum. Sonrasında da e, piyasaları teknik olarak yorumlayalım. Şimdi öncesinde Bitcoin ve altcoin'lerden başlamak istiyorum. Çünkü Bitcoin cephesine baktığımızda geçen hafta yedi haftalık üst üste düşüş, e, düşüş gerçekleşmişti. Bu haftaya baktığımızda e, Bitcoin tarihinde ilk kez üst üste sekiz haftayı da düşüşle kapattığını da söyleyebilirim. Şimdi aslında altcoin'lere de baktığımızda Bitcoin'deki yukarı yönlü bir pozitif durum söz konusu olmadığı için bu durum altcoin'leri de etkiliyor. E, altcoin'lerde alt destek noktaları çok sağlam gözükse de Bitcoin'deki oynaklıktan dolayı düşüş senaryosu derinleşiyor ve toparlanmasına da altcoin'lerin engel, ol-, engel olduğunu da söyleyebilirim. Şimdi ons tarafına da bakmak istiyorum. Ons tarafına baktığımızda ise ons da haftayı olumlu kapattık. bin sekiz yüz kırk yedi dolar seviyelerinde onsda haftalık kapanışımızı gerçekleştirdik. Zaten bir önceki yayınlarımızda da bin sekiz yüz otuzun öneminden bahsediyordum. Bunun üzerindeki günlük kapanışlar bizleri olumlu senaryoya et-, itecekti. Şu anda baktığımızda ons tarafında bin sekiz yüz elli beşlerdeyiz. bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüzlerin üzerine atarsa aslında günlük kapanışlarda bu kalıcılık devam edecektir ve olumlu yönde onsu etkileyecektir. Gram altına baktığımızda şu anda dokuz yüz otuz iki ortalamanın üzerine kapatmamız gram altın kısmında bizleri olumlu bir senaryoyu da itecektir. Şimdi baktığımızda yine e, altında neden bir toparlanma var dediğinizi duyar gibiyim. Onu da sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi Fed faiz artış, artışlığında, Fed faiz artışında bir değişiklik aslında yok. Baktığımızda artı, altın şu anda toparlanma nedeni Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yakın bir süreçte enflasyon datası açıklanmıştı. Bununla birlikte işsizlik ve istihdamdan da gelen datalar vardı. Ee, bunun altına yansımaları da olumlu yönde oldu diyebilirim. Şimdi borsa cephesine baktığımızda borsa olumsuz bir şekilde düşüş yaşıyor. Bankacılık hisse senetlerinde yüzde onluk bir düşüş söz konusu. Hatta yüzde ondan daha fazla da olduğunu söyleyebilirim ama belirli noktalarda bu hisse senetleri de tutunmaya çalışıyor. Diğer sektörlerde ise satışlar, e, borsa cephesinde mümkün. Şimdi iki bin iki yüz otuzlara kadar düşüş olması borsa cephesinde olası olacak. Çünkü iki bin üç yüz otuzun üzerindeki kapanışlar bizim için önemli bir nokta olacak. Bunun altındaki kapanışlar bizleri şu anda olumsuz bir senaryoyu iteceğini de ifade edebilirim. Şimdi baktığımızda e, dünya endekslerine, global endekslere de bakmak istiyorum. E, Dow Jones, S and P beş yüz ve Nasdaq tarafına. E, Dow Jones ve S and P beş yüzde e, Dow Jones kısmında sıfır nokta sıfır üç yüzdelik bir e, artış, S and P beş yüzde sıfır nokta sıfır birlik yüzdelik bir artış söz konusu. Şu anda pozitif bir ibareler söz konusu. Nasdaq tarafında da e, şu anda eksilerde sıfır nokta otuz e, yüzdelik dilimde de eksilerde gözüküyor. E, baktığımızda Avrupa tarafında yine olumlu senaryolar söz konusu, yükseliş ağırlıklı ilerliyor. Asya tarafında da şu anda baktığımızda aslında olumsuz e, ibareler söz konusu, e, daha çok gerileme söz konusu olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi ekonomik takvime bakalım. Geçen hafta pazartesi günü baktığımızda aslında pazartesi günü önemli bir veri yoktu. E, bununla birlikte bugün itibariyle ekonomik takvimde bizleri neler bekliyor bir bakalım. Şimdi baktığımızda şu anda yıl sonu tüketici fiyat endeksi göze çarpıyor. Bununla birlikte geçen ay açıklanan Mart ayı enflasyonu rakamları yüzde altmış bir nokta on dört seviyelerindeydi. Son yirmi yılın en yüksek seviyeleriydi ve bu seviyeleri aslında e, enflasyon bundan önce en yüksek olduğu dönem iki bin iki dönemleriydi diyebiliriz. Şimdi yıllık bazda baktığımızda enflasyon verisi geçen ay altmış dokuz nokta doksan yedi olarak da gelmişti. E, bu şekilde de bunun haricinde bugün itibariyle e, farklı bir e, önemli bir unsur olmadığını da söyleyebiliriz. Şimdi likidasyon tablomuza da bakmak istiyorum. Toplam hafta sonu değerini sizlerle paylaşmak istiyorum. E, şimdi toplam hafta sonunda yetmiş iki nokta elli yedi long işlemi gerçekleşti. iki nokta kırk bir milyar dolarda short işlemleri gerçekleşti. Bu şekilde de tasfiyeler oldu. Son yirmi dört saat içerisinde bakıldığında elli dört bin beş yüz altmış dokuz tüccar tasfiye edildi. Toplam tasfiyeler yüz on dokuz nokta kırk beş milyon dolar olarak da gerçekleşti. En büyük tek tasfiye emri ise toplam değer olarak iki nokta kırk bir milyar dolar olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi hem yükselen hem de düşen kripto bazında yirmi dört saatlik değişime de bakmak istiyorum. Şimdi baktığımızda U S D T tarafında yüzde sıfır nokta altmış üçlük bir düşüş söz konusu. Pax Gold tarafında da yüzde sıfır nokta sıfır ikilik de bir düşüş söz konusu. Yine e, Mana'da da e, ve ApeCoin'de de e, baktığımızda diğer günlere oranla düşüşler söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Şimdi Shiba'da yüzde dört nokta doksan beşlik bir artış söz konusu, Atom'da yüzde dört nokta kırk birlik bir yükseliş, Sand'da yüzde üç nokta otuz beşlik bir yükseliş. Onu yine e, Holochain Hot e, devam ettiriyor. yüzde üç nokta on yedilik bir yükseliş söz konusu. E, şimdi gündemdeki aslında e, baktığımızda e, gelişmelerimize kısa da olsa değindik. E, endekslerimize değindik. Dünya global endekslerimize. Bununla birlikte ekonomik takvimde bugün bizleri neler bekliyor onlara baktık. Likiditasyonumuza değindik ve yükselen ve düşen kriptolarımıza da değindik. Şimdi sizlerle gelin bir de E, gündemdeki gelişmeleri de değinelim. İlk olarak Bitcoin cephesine geçmek istiyorum. E, çünkü Bitcoin'de farklı gelişmeler söz konusu. Şu anda otuz bin doların altında Bitcoin işlem görmeye devam ediyor ve aralıksız bakıldığında sekiz haftalık kesintisiz bir e, düşüş yaşıyor, kesintisiz bir kayıp yaşıyor diyebilirim. Şu anda dün aslında gün içerisinde en yüksek seviyesi otuz bin iki yüz yetmiş beş dolarlara kadar da ulaşmıştı. Bununla birlikte e, bakıldığında rekor kıran düşüş çizgisine son verebilmek için en iyi kripto para birimi Bitcoin'de aslında hala yüzde dörtlük bir kazanması gerekiyor ki e, bu düşüş serüvenine son verebilsin diyebiliriz. Şimdi geçtiğimiz haftalarda e, yaklaşık olarak Bitcoin cephesinde yüzde otuz altılık bir düşüş söz konusuydu. E, şu anda yaklaşık otuz bin dolar seviyelerin hemen altında da işlem görüyor. Olumsuz bir makro koşulların çifte darbesinden ve Terra ekosisteminin patlamasından da Bitcoin cephesi muzdarip durumda şu sıralar. Bununla birlikte geçen hafta dünyanın en büyük kripto para birimi Aralık iki bin yirmiden bu yana aslında en düşük seviyesi olan yirmi beş bin dört yüz bir dolarlara kadar da gerilemişti. Şimdi bir de Bitcoin tarafında Bitcoin şu sıralar Amerika Birleşik Devletleri'nde ikiye böldü. Bakıldığında şu anda Bitcoin hamlesi yakın bir süreçte çok ses getirecek gibi gözüküyor. Çünkü emeklilik planlarında Amerika Birleşik Devletleri'nin dört yüz bir K emeklilik planları mevcut ve bu planlarda aslında Bitcoin'i de dahil etmeyi amaçlıyorlar. Şimdi bakıldığında Amerika Birleşik Devletleri'nden aslında ardı ardına enteresan hamleler geliyor. Çünkü e, Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu e, tarafından e, Ripple ve stabil coinleri dizginlemek adına e, bununla birlikte e, Birleşik Devletler'le birlikte Hazine Bakanı Yellen'la birlikte toplamda kripto para birimlerine karşı cepheyi genişletmiş durumdalar son zamanlarda. Çünkü Yellen'ın aslında hem kripto paralara hem de Bitcoin'e karşı da yakın süreçte olumsuz yönde haberlerinde sizlerle paylaşmıştık. Bitcoin ve diğer kripto para birimlerine olumsuz bir şekilde yaklaşıyordu. Şimdi aslında bu meclisten gelen bir yasa tasarısı ile dört yüz bir K emeklilik planlarına Bitcoin'i de dahil etmeyi istedikleri e, gözüküyor diyebiliriz. Bu tutarsızlık aslında sektörü şaşkınlık yarattı sektörde. E, çünkü temsilciler her Amerika Birleşik Devletleri'ndeki tüm evleri Bitcoin'e entegre etmeyi, Bitcoin'i e, bu evlere aşılamayı istediklerini belirtiyorlar. Bununla birlikte e, temsilci Byron Donalds vardı. Başlattığı yasa tasarısı ile Bitcoin yatırımcılarını heyecanlandırdı. Çünkü dört yüz bir K emeklilik planlarını Bitcoin'de entegre etmek istediklerini ve bununla alakalı da e, yasa tasarısını e, sunduğu Görülüyor. Şimdi iki bin yirmi iki yılına baktığımızda mali özgürlük yasasında önemli ölçüde artması açısından uzmanlarca bu hareket çok cesurca olarak da yorumlanabiliyor. Şimdi eğer Donaldson'ın tasarısı onaylanırsa kripto engellen, e, kriptolar aslında engellenemeyecek seviyede yatırımcıların ulaşabileceği finansal bir enstrümana dönüşecek ve bilindiği üzere de Amerika Birleşik Devletleri'nde dört yüz bir K hesap, e, yatırımcıları, e, bir aracı kurum ile yatırım türlerini aslında seçmekte özgür. Şimdi bu listeye Bitcoin de eklenirse önemli bir tutar da, e, Bitcoin'in hodl durumu da söz konusu olabilecektir. E, şimdi bakıldığında yirmi üç bin şirkete hizmet veren kurumdan da Bitcoin'e bunun için izin çıktı diyebiliriz. Çünkü Donalds tarafından bakıldığında, e, başlatılan yasayla birlikte tek başına büyük bir olay olarak yorumlanıyor bu durum. E, ve bununla birlikte çoktan da harekete geçilmiş bir durumda. yirmi üç, e, bin olarak, e, şirkete hizmet veren yatırım kuruluşu katılımcıların, mevcut yatırımcıların bir tutarı olmak kaydıyla birlikte Bitcoin tarafında da tahsis etmelerine izin verdiklerini yakın bir süreçte duyurdu. Şimdi aslında merak edilen konu Bitcoin ve diğer kripto paraları ilerleyen dönemlerde bu yasa tasarısı kabul edilirse hangi yönde etkileyecektir? E, merakla bekleniyor. İlerleyen dönemlerde de zaten bir gelişme söz konusu olduğu takdirde sizlerle de paylaşacağız. Bir de Ethereum cephesine geçmek istiyorum çünkü Ethereum tarafında da iki yıldır görülmeyen bir seviyeye ulaştı diyebiliriz. Şimdi bakıldığında toplam piyasa değeri olarak dünyanın en büyük ikinci kripto parası Ethereum. Şimdi piyasadaki düşüşün devam etmesiyle birlikte, e, yirmi Mayıs tarihinde iki bin doların altına kadar da Ethereum seviyesi indi. Bununla birlikte aslında zararda olan bazı adres sayıları vardı. Son iki yılın en yüksek seviyesine kadar da ulaştı diyebiliriz. E, şimdi bununla alakalı On-Chain Analiz Platformu tarafından yakın bir süreçte, e, bir tweet atıldı Glassnode tarafından. Şimdi, e, bakıldığında iki yılın en yüksek seviyesi olan otuz üç milyon dört yüz üç bin yedi yüz yirmi üçe ulaştığında söyleyebilirim Ethereum'un adreslerinin sayısı son iki yıl içerisinde. Şimdi bakıldığında, e, bununla birlikte, e, saatlik bir grafik paylaşılmıştı. Zararda olan adreslerin sayısı da iki bin yıl, iki bin yirmi iki yılı başından itibaren de çok yüksek bir şekilde tırmanışa geçiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin faiz artırımlarının etkisiyle birlikte kripto para piyasasında bu durum etkiliyor. Şimdi görünüşe göre, e, Amerika Birleşik Devletleri'nde bu faiz oranlarını arttırarak enflasyonu da dizginlemeye yönelik agresif bir şekilde yaklaşımını hazmetmeye çalışıyorlar ve riskli varlık fiyatları da yıl boyunca son derece dalgalı bir şekilde devam etmeye devam ediyor.
Şimdi Ethereum fiyatı geçtiğimiz haftalarda e, Temmuz iki bin yirmi birden bu yana en düşük noktasına da ulaşmıştı ve bin sekiz yüz dolarların altına kadar da gerilemişti. Şimdi bilindiği üzerine Ethereum fiyatı genellikle Bitcoin hareketlerini takip ediyor. Ve bu Bitcoin hareketlerini de takip ettiği için de şimdi Ethereum tarafında, Ethereum'un önünde bulunan birleşim yani Merge isimli büyük bir güncelleme söz konusu olacak. Bu güncelleme ile birlikte bu token'ın geleceğinde etkiliyor ve etkileyecek olarak da gözüküyor. Şimdi bununla birlikte bakıldığında piyasa katılımcıları kripto piyasasında hem Ukrayna'daki savaş durumları, yükle-, yüksek bir enflasyon durumu söz konusu ve Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin de değişen bir para politikası ile ilgili küresel endişeleri yansıtıldığı da düşünülüyor. Ee, şimdi bakıldığında buna ek olarak da son zamanlarda ülkelerin kripto piyasasını regüle etmeye daha sıcak bakmasıyla birlikte yatırımcılar arasında da, e, yaşanan, e, bir, e, bakıldığında endişe başlamışa da benziyor. E, şimdi genel olarak bakıldığında iki bin doların hemen üstünde Ethereum şu anda toparlanma ile birlikte seyrediyor diyebiliriz. Piyasadaki ufak bir toparlanma söz konusu. Şimdi dünyanın en büyük altcoin'i ayrıca son yirmi dört saat içerisinde de, e, düne baktığımızda yüzde iki nokta seksen dokuz bir şekilde yükseliş göstermişti. Altcoin'in piyasa değeri ise şu anda iki yüz kırk üç milyar dolar civarında olduğunu da söyleyebilirim. Şimdi bugünlük Ethereum tarafındaki gelişmeleri de aktardık. E, ilerleyen dönemlerde Ethereum Bitcoin nasıl, e, nasıl değerlendirecek, e, nasıl yol haritası çizecek, nasıl bir oynaklığa yol açacak. E, ilerleyen dönemlerde de farklı gelişmeler olduğunda yine sizlerle paylaşıyor olacağız Ethereum tarafında da. Geçtiğimiz haftalara damga vuran Luna ile alakalı da yine, e, gelişmeler var piyasada. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Şu anda Luna iyileşmesinden ayrılırken çılgın bir oynaklık ortasında aslında Luna tarafında yüzde yüz oranında bir artış gözlendi. Yıla güçlü bir şekilde başlamıştı Luna tarafı ve fiyatının düşmesinden birkaç hafta sonrasında da korkunç bir hal almıştı. Bununla birlikte bakıldığında Luna dolarının fiyatı geçen hafta bir kuruşluk hisse değerinin altına düşmüştü ve parçalara ayrılmıştı. U S T ve stabil coin'de ise blok zincire bağlıydı zaten. Ee, bununla alakalı da yine de bir çöküş yaşamıştı. Luna birkaç hafta içerisinde değerini neredeyse yüzde doksan dokuz oranında da kaybetmişti. Şimdi bakıldığında Nisan ayında tüm zamanların en yüksek seviyesi olan yüz on dokuz dolardan Luna tarafı işlem görüyor ve bununla birlikte fiyat düşüşü sonrasında, e, performansında günlerce bir çaba görmüyordu yatırımcılar. E, çaba görmedikleri için de şu anda bakıldığında fiyat performansında Luna tarafında aşırı bir oynaklık, e, söz konusu. Şu anda sıfır nokta sıfır sıfır iki dolar seviyelerinde işlem görüyor diyebilirim ve son yirmi dört saatte, e, Luna yüzde yüz onluk bir artışa da imza atıyor.
Şimdi Luna'nın fiyatı hala bir, bir ay öncesine kıyasla e, yine çok düşük seviyelerde ve fiyatın herhangi bir yukarı yönlü gidişatı şu anda bakıldığında yatırımcılar için e, çok önemli bir e, etki ediyor diyebiliriz. Şimdi Luna'nın son fiyat hareketine zıt tepkilerle karşılandığını da söyleyebiliriz. Çünkü bazı piyasa uzmanları ve oyuncuları yine Luna'nın çöküşünün piyasanın tanık olduğu hiçbir şeye daha öncesinden de şu anda da baktığımızda hiçbir şeye benzemediğini ifade ediyorlar ve herhangi bir eylemin gerçekler ve rakamlarla desteklenen kapsamlı bir analize de tabi tutulması gerektiğine de inandıklarını ifade ediyorlar. Ee, bakıldığında aslında yatırımcıların varlıklarının ani ölümü karşısında şu anda sersemlemiş bir durumda olması, bunun muhteşem bir şeyin başlangıcı olmasında umduklarını söylüyorlar. Şimdi e, bakıldığında kripto tarafında madeni paranın e, o kadar uzun süre düşük kalmayacağını da umuyor yatırımcılar ve bu düşüşünden kurtulmak için de e, Luna cephesini e, çok fazla bir şekilde, yoğun bir şekilde desteklediklerini de söyleyebilirim. Şimdi Terra'nın ekibi vardı kısa bir süre öncesinde bir oylamanın ortasında teklifte değişiklik yapıldıktan sonra yoğun bir incelemeye girmişlerdi. Şimdi Terra'nın patronu e, Do Kwon vardı. Bu yatırımcıların yatırımlarının bir kısmını geri alabilmek için canlanma planlamaları yapıyorlardı. E, ve bununla birlikte daha önemlisi de bakıldığında bin altı yüz yirmi üç önerisi oylanmıştı. E, bunu yaparak da bu planı değiştiriyorlardı ve genişletiyorlardı. Şimdi Kwon e, zincirleme bir oylamanın ortasında bu değişiklikleri yapma kararı ile birlikte e, Luna tarafında, Luna topluluğunda da büyük bir heyecan yaşattığını da e, söyleyebilirim. E, şimdi bir de yine Terra tarafında, Luna tarafında e, arz yakım işlemleri gerçekleşecek. Bunlardan da bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi bakıldığında e, Terra C E O'su bu fitili ateşledi. Çünkü Bitcoin düşüş yaşasa da aslında Luna'nın arz yakımı e, şu an şu sıralar geliyor. E, şimdi Do Kwon, e, Terra kurucusu ve C E O'su geçtiğimiz günlerde yeni bir kurtarma planını paylaştı bizlerle. Ve yatırımcıların aslında desteklemediği kurtarma planı Kwon'un isteği üzerine de onaylandığı gözüküyor. Bununla birlikte Luna yatırımcıları nasıl U S T e, düşüş yaşarken Luna arzı piyasaya sürülüyordu e, ve bununla birlikte de satış yapılıyordu. Artık Luna yakımı gerçekleşip eski kripto paranın, eski majör kripto paranın da tekrardan güzel yükselişler yaşamasında temenni ediyorlar ve çok e, yoğun bir şekilde de istiyorlar diyebiliriz. E, bununla birlikte e, Luna'nın e, bakıldığında bu fiyatları hak etmediğini düşünüyorlar e, ve yine e, Terra C E O'sunda derhal harekete geçmesini de e, istiyorlar özellikle. Şimdi e, bakıldığında Luna yakımları yavaş yavaş başlıyor. Çünkü bu konuyla alakalı yine Twitter üzerinden E, yatırımcılar ile gerçekleştirdiği bir sohbet vardı. Terra C E O'su Do Kwon yoğun talep üzerine de yine e, Luna cüzdan adresini de paylaşmıştı. Aslında bundan sonraki süreçlerde geliyor tüm gelişmeler, çünkü bu cüzdan adresini Kwon paylaştığı takdirde de e, bakıldığında an itibariyle paylaşılan bilgilere göre de yüz milyon adetten fazla Luna'nın yakıldığı tahmin ediliyor. E, bu sayı her geçen dakika artıyor e, ve yedi milyon arzı bulunan ürün içinde aslında e, bu sayı çok fazla olarak, çok yüksek olarak gözükse de e, bakıldığında ilerleyen günlerde bu yakımı yapılan Luna sayısında daha fazla da e, artış olabileceği de söylenenler arasında. Aslında bu yakımlar sayesinde bugünün özelinde yukarı yönlü bir hamle gerçekleşmesi Luna tarafında devasa arz yakımları gerçekleşmesi halinde de e, çok daha üst seviyelere tırmanabileceği de söylenenler arasında. Yani ilerleyen dönemlerde Luna tarafında e, ve fiyatlanma konusunda neler olacak merakla bekliyoruz. E, yine farklı gelişmelerde de sizlerle birlikte olacağız. E, diğer bir gelişmemize de zaten geçmek istiyorum son olarak da. Şimdi Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde tarafından Bitcoin ve kripto paralarını eleştirme söz konusuydu. Birazcık da olsa buna değinmek istiyorum çünkü Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde yakın tarihli bir röportajda aslında kriptonun hiçbir değeri olmadığını iddia ederek eleştirilerde de bulunmuştu. E, bakıldığında dijital kripto para birimlerinde spekülasyon ve risklerle dolu olduğuna da e, dikkat çekiyordu ve geçen yıl aslında Lagarde Bitcoin'i ayıplanacak kara para aklama faaliyetiyle yürütmek için kullanıldığını da söylemişti. Bu da söylemlerin arasındaydı Lagarde'ın ve Fransız bankacı ve politikacı Amerika Birleşik Devletleri için daha sert kripto para birimi düzenlemeleri için e, defalarca baskı yapmıştı ve Bitcoin'in enerji tüketimini de çok yoğun bir şekilde enerji sarf etmesini de eleştirmişti. Bu da eleştirilerin en büyüklerinden bir tanesiydi ve röportaj sırasında aslında bakıldığında Lagarde bankanın dijital euro projesini savunmuştu ve bunun özel kripto para birimlerinden çok farklı olacağını da iddia etmişti. Şimdi bakıldığında bu ayın başlarında yönetim kurulu üyesi Fabio Panetta önümüzdeki dört yıl içerisinde dijital bir euronun piyasaya sürülebileceğini de söyledi. Merkez bankalarının artan nakit akış ödeme taleplerinde karşılanması gerektiğini de kaydetmişti. Bakıldığında merkez bankaları yaygınlaşmasına rağmen kriptoyu oldukça eleştirmeye de devam ediliyor. Şimdi İsveç'te Riksbank'ta bakıldığında kısa süre öncesinde Bitcoin ve kripto para birimlerinin para olmadığı sonucuna da e, varılmıştı.
Bununla birlikte geçen yıl Lagarde kesinlikle kriptolarında gerçek para birimlerini olmadığını sonucunda vardığında aslında belirtmişti. Şimdi bakıldığında kripto piyasasına Lagarde'ın bu söylemleri pek bir etki yaratmadığını da söyleyebiliriz. Tabii ki de ilerleyen dönemler bizleri ne gösterecek bunu bilemeyiz. Şimdi günlük olarak baktığımızda bugün itibariyle endekslerimize baktık, ekonomik takvimimizi inceledik, likitasyon tablomuza baktık, yükselen ve alçalan değerleri inceledik kripto bazında. Ee, ve bununla birlikte gündemdeki tüm gelişmeleri ele aldığımızı düşünüyorum. Ee, hep birlikte şimdi de market yapısını inceleyelim. Marketteki son durum nedir ona bakalım. Şimdi ilk olarak market yapısında yine Bitcoin'i ele almak istiyorum. Bitcoin grafiğindeyiz. dört saatlik grafiğimizdeyiz. Baktığımızda şu anda Bitcoin'de stabil bir hareketliliğimiz devam etmekte. Ee, şimdi hafta sonu tekrardan gri destek bölgesine tekrardan test etmiş durumdayız ve yukarı yönlü bir hareket başlattı diyebiliriz. Şu an içerisinde aslında düşen bir trend içerisinde yukarı yönlü bir hareket başlatırsa eğer bakıldığında bizleri ilk atacağı seviyemiz otuz iki bin dört yüz seviyeleri, onun üzerindeki seviyemiz de otuz üç bin seviyeleri olacaktır diyebiliriz Bitcoin cephesinde. Şimdi düşen trendin üzerindeki kırılımlar bizleri bu seviyeye itecek ama güçlü kapanışlar olmazsa bu seviyelerin altında yine baktığımızda bizleri gri destek bölgesine de itecektir. O yüzden güçlü kapanışlar bizim için Bitcoin cephesinde çok önemli yer arz ediyor. Şimdi bir de Ethereum cephesine bakmak istiyorum. Yine Ethereum'da dört saatlik yorumlayacağız. Ethereum cephesinde de yine baktığımızda simetrik bir üçgen söz konusu. Bununla birlikte üst düşen trend e, yukarı yönlü kırılmış bir durumda. E, şimdi burada yapacağı aslında dört saatlik kapanış sonrasında bizleri ilk olarak iki bin iki yüz dolar seviyelerine de yükseltecektir. E, şimdi e, ilk olarak söyleyebileceğim olumlu bir senaryoda ilk olarak hedefimiz iki bin iki yüz dolar seviyeleri olacaktır. Bu bölgeden aslında satış yememesi gerekiyor. Ee, bu şekilde de aslında olumlu senaryosuna da e, sürdüreceğini de belirtebilirim. Şimdi bugün e, genel olarak piyasamızı değerlendirdik, market yapısına baktık. Bir sonraki programlarımızda da tekrardan görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.